İstanbul stüdyomuzda bizimle birlikte meslektaşımız Bekir Atacan'la birlikte önceki saat diliminde olduğu gibi tekrar hoş geldiniz demek isterim Sayın Tuncer, Sayın Atacan.
Hoş bulduk efendim. Teşekkürler. İyi yayın.
Bekir Bey, sizinle başlamak isterim. Şimdi geçtiğimiz saat diliminde harita üzerinden çokça fırsatımız olmadı. Çünkü canlı görüntüler, sıcak görüntüler an be an geliyor. Fulya'nın aktardığı bilgiler çok önemliydi. Münbiç neden önemli? Bize aktarır mısınız?
Tabii ki.
Şimdi bu gelişmeler, Tel Rifat'tan gelen görüntüler size ne düşündürdü? Çünkü terör örgütü orada yıllarca insanların hayatını alt üst etmekle kalmadı, taş taş üzerinde bırakmadı. Bununla birlikte kaçarken de tuzaklar bıraktı. Şimdi onun temizlemeleri devam ediyor. O görüntüler size ne düşündürdü ve Münbiç'e nasıl konuşlanacaktır ekipler, Suriye Milli Ordusu? Ne yapmasını beklersiniz?
Önce şunu belirtelim. Menbiç aslında konum itibariyle Suriye'nin en önemli bölgelerinden birisidir. Neden diyeceksiniz? Çünkü Suriye'nin batı ile doğu yakasını birbirine bağlayan bir belde. Yaklaşık olarak yarım milyon nüfusa sahip ve Suriye'nin de tarımla ilgili tarım yani meyve, sebze ve yiyecek içecek konusu özellikle buğday ve buna benzer tahıl yani hepsi orada yetişiyor. Çok önemli bir bölge. Bildiğiniz gibi Menbiç'le ilgili bizim tarihi bağlarımız da çok eski. Efendim ona da biraz değinmek istiyorum. Osmanlı'dan sonra Fransızlar girdikten sonra bizlerle omuz omuza Fransızlara karşı mücadele etmiş en önemli bölgelerden birisidir Menbiç. Hep bize destek oldular Fransızlara karşı ve bize de daha sonra o bölgede kaldıkları için sitem etmeye başladılar. Sitemleri şuydu: siz kurtuldunuz, bizleri bıraktınız. Aynen böyle dediler. Menbiç'ten Türkiye vatandaşı olan yüzlerce insan var. Bizimle omuz omuza mücadele eden insanlardan şu anda Türkiye'nin birçok, özellikle Urfa, Mardin, Diyarbakır o bölgede bizimle beraber olup da şu anda Türkiye'de yıllardır, tabii şu anda derken yıllardır oradaki bulunan aşiretlerden orayı bırakıp Fransızların karşı mücadele ettikleri için Türkiye'ye gelip de Türkiye'ye yerleşenlerdir. Seneler öncesinde. Ta Cumhuriyet'in kurulduğu yıllardan bahsediyoruz efendim. Daha sonra önemlisi Menbic'in bildiğiniz gibi bir baraj var. O baraj iki tarafı da bağlar. Tişrin Barajı diye geçer. Bir de M4 yolu var. Başka tür oraya girip çıkışlar söz konusu değil. Türkiye'ye uzaklığı Urfa'ya sınıra 30 kilometre.
Ve Halep şehrine de 80-85 kilometredir. Bu ne demektir? Aynı yani M4'ün kontrol noktası Menbiç'tir. Eğer batıya gidecekseniz Menbiç'ten geçeceksiniz, doğuya gidecekseniz de yine Menbiç'ten geçeceksiniz.
O zaman terör örgütü YPG, PYD bu yüzden mi yıllardır burayı bırakmıyordu?
Aynen. Yani sadece terör örgütü değil efendim.
Amerika Birleşik Devletleri, Rusya bu yüzden mi sözlerini tutmadı?
Terörün babaları bunu öyle yönetiyor. Kim? Önce Amerika 2018'de biliyorsunuz anlaştığımız halde maalesef anlaşmaları bir türlü uygulamadılar. Daha sonra Rusya ile aynı anlaşmaları yapmak istedik. Hatta yaptık. Mutabakatımız da var çekilecekler diye. Tam tersine ne yaptılar? Ruslar, Amerikalılar ve rejim ve PYD hepsi oraya kömelendi. Çünkü en önemli noktalardan birisi.
Tam da oradan devam edelim mi şimdi? Sahadaki başlıca aktörler elbette.
Bir önemli bir nokta.
Türkiye, birazdan soracağım size oraları. Çünkü şimdi ekiplerimizin hazır olduğu bilgisini paylaştığı editörümüz. Sayın Atacan, tekrar size dönmek isterim. Siz dediniz ki aslında dikkat çektiniz. Terör örgütü YPG orası çok verimli topraklar, çok kritik stratejik bir konumda olduğu için Münbiç'ten yıllarca çekilmedi. Bu yüzden Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya oradan çekilmedi. Terörün babaları hep oradaydı ifadesini kullandınız.
Evet. Evet.
Orada yarım kaldı sözleriniz. Dolayısıyla Münbiç operasyonu için zemin uygun mu, zaman uygun mu ve Türkiye'nin nasıl destek olması beklenir bu operasyona?
Sondan başlayalım isterseniz. Zemin uygun mu? Evet, çok uygun. Çünkü oradaki halk feryat ediyor. Bize ne zaman sahip çıkacaksınız diye Türkiye'ye ve ne zaman kucaklaşacağız diyorlar. Bu da yeni değil. 2020'de Cumhurbaşkanımıza bir imzalı bir istekte bulundular. Orayı temsil eden 15 aşiretin ortak bir isteği vardı. 15 aşiretin temsilcileri 2020'de Cumhurbaşkanımıza bir imzalı bir dilekçe verdiler. Türkiye gelsin bizi artık sahip çıksın, kurtarsın. Ama maalesef biliyorsunuz Amerika ve Rusya ve rejim ve İran hep bizim yani önümüze durdular ve geçit vermediler. Çünkü orası bir defa Fırat'ın geçip de ikiye böldüğü yer. Bundan dolayı ki Menbiç evet halk istiyor ve biz de oraya gitmek için bir fedakarlık yapacağız kısmet olursa, ama önemli olan o nehri, yani barajın o bir tarafına bize müsaade edecekler mi? Kim? Büyük güçler, yani Amerika, Rusya, İran, rejimin adamları ve PYD'yi Batı Avrupa dediğimiz ülkeler destek verenler acaba bunu kabul edecekler mi?
O zaman şöyle sorayım mı? Yerel kaynaklardan gelen iddia neydi?
Buyurun.
PKK, YPG, Menbiç'ten çekilecek yönünde iddialar var.
Ama Menbiç,
Şimdi mukavemet gösterirler mi? Kendi kendilerine çekilirler mi? Tel Rifat'tan kaçarken bunca tuzak, mayın bırakan bir örgütten, terör örgütünden bahsediyoruz. Münbiç için nasıl bir hazırlık yapmış olabilir? Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya izler mi yoksa destek mi verir?
şimdi efendim demin söyledim ki Fırat Nehri ikiye bölüyor. Bu tarafı, yani batı tarafını zaten çekilmek zorundalar çünkü sıkışmış durumdalar. Tek yol orada M4, başka gidecek yolları yok. Eğer biz M4'ü kontrol ettiysek bu taraf bitmiştir, batı tarafı. Şimdi önemli olan doğu tarafını terk ederler mi bizim için? Doğu tarafı çünkü M4'ün devam ettiği bir yol ve şeye kadar gidiyor. Kamışlı'ya kadar giden bir yol. Eğer o yolu bize müsaade ederlerse, çünkü bir de barajın yolu var. Tişrin Barajı diyor. İki yol var. Fırat Nehri var orada.
Peki.
Hem de çok güçlü bir nehrin bulunduğu yer orası. Biraz risklidir. Yani bu tarafa evet çekilmişlerdir de çekilecekler de. Ama buna rağmen Menbiç halkı bizi istiyor. 2020'de de Cumhurbaşkanımız açıklama yaptı halka. Biz geleceğiz dedi. Onlar hala ne zaman geleceksiniz diye soruyor bize halk.
Peki.
15 aşiret var dediğim gibi. Bunların %90'ı Arap kökenli. Ve en büyüklerinden birileri Bobanla, Bekkara, Beni Said dediğimiz bunların akrabaları Türkiye'de var ayrıca.
Peki.
Daha da önemlisi orada çok az, yani %10 içinde kalan diğer 10 dilimi de bunların içinde Türkmenler, işlerinde efendim çok az Kürtler ve Çerkesler ve gayrimüslim Ermeniler de vardır orada.
Peki.
Dolayısıyla biraz yani bize böyle kolay gidilebilecek bir yer değil. Ama buna rağmen evet.
O zaman tarihi günlerden geçiyoruz, kritik saatlerden geçiyoruz.
Peki.
Bölgeden sıcak görüntüler gelmeye devam ediyor. Hemen aktaralım izleyicilerimize. Efendim Suriye'de
Çok iddialıyım, %100. Çünkü biz Menbic'e girdiğimiz zaman yani doğu tarafına PYD bitti demektir. Girdiğimiz anda bitti demektir.
böylesine kritik bir nokta olduğunu söylüyoruz.
Evet, evet efendim, evet.
Deir Zor'da varlığını devam ettiriyor. Daha fazla zaman zaman bu sıcak görüntüleri ekranlarımıza getireceğiz. Üzerine yorumlayalım. Çünkü çok çok önemli söylediklerinizle de örtüşüyor. Kim nasıl pozisyon alacak tam da Trump öncesinde diye.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya'nın bir anlaşmaya gitmesi bir sürpriz bir anlaşmayla karşı karşıya kalabilir miyiz Münbiç söz konusuyken?
%100. Çok iddialıyım, %100.
Çünkü biz Menbic'e girdiğimiz zaman yani doğu tarafına PYD bitti demektir. Girdiğimiz anda bitti demektir.
Böylesine kritik bir nokta olduğunu söylüyorsun.
Evet, evet efendim, evet.
Deir Zor'da varlığını devam ettiriyor. Daha fazla mali almaya devam ediyor.
Ettiremez efendim, ettiremez. Çünkü bu en önemli noktalardan birisidir.
Suriye Milli Ordusu'nun zaten Tel Rifat'taki operasyonu ile birlikte lojistik hattı kesilmişti. Dolayısıyla artık iyice köşeye sıkışmış durumda mı diyelim o zaman Sayın Tuncer, ne dersiniz?
Kesinlikle öyle olduğunu düşünüyorum ama bu noktada Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri kadar sahada İran'a karşı nasıl bir reaksiyon gerçekleştirilecek? Bence o da çok önemli. Rusya'nın İran'a tavrı ne olacak? Çünkü şu an sahada en sıkışmış olan Esad değil. Aslında İran ve İran güçleri ve bu durum Irak'taki siyasi yapıyı da derinden etkileyebilir. Çünkü Sudani ve Haşdi Şabi'nin başkanı biz oraya girmeyeceğiz dese de biz grupların girdiğini biliyoruz ve eski Irak Başbakanı ve özellikle Bedir Örgütü'nün İran'ın isteklerini yerine getirmek konusunda son günlerde açıklama yaptığını ve İran birinci ağızdan olmasa da örneğin bugün aslında Hamaney'in danışmanı Türkiye aleyhinde bir açıklama yaptı. İran'ın bölgedeki durumuna, pozisyonuna bağlı ki Rusya sadece Suriye pazarlığı yapmayacak, sadece İran pazarlığı da yapmayacak. Muhtemelen Rusya'ya Ukrayna konusuyla ilgili bir takım adımlar atılırsa Rusya Suriye'de İran'ı tek başına bırakabilir. Terör örgütü PKK konusunda da zaten Türkiye'nin birinci hedefi M4 karayolunun güneyine inmek ve Fırat'ın batısını tamamen temizlemekti. Bu hedef hocamın da dediği gibi Fırat'ın batısına kadar muhtemelen gerçekleşecek. Fırat'ın doğusu için de tekrar hocamın belirttiği büyük güçlerle Türkiye arasında yeni bir masa kurulacak. Ben uzun vadede yine Fırat'ın doğusunda M4'ün kuzeyi noktasında Türkiye'ye bir takım garantilerle ikna edilmeye çalışılacağına inanıyorum.
Yani Türkiye dışlayacak bir formül olası değil mi diyorsunuz?
Şu süreçte mümkün görünmüyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki önceliği Esad veya PKK veya Türkiye'nin durumu değil. Şu an birinci öncelik bence Trump'ın başkan olmasına kadar Suriye'deki lojistik hattı, Irak'tan gelen lojistik hattın Lübnan'a uzanmasını engellemek ki ben Esad'la da bu konuda görüşmeler yapıldığını düşünüyorum ki Körfez medyasına yansıyan birçok haber var.
İran izole.
Esad'ı İran'dan uzaklaştırma konusunda masada Esad'a bir rol verilebileceği, Suriye'nin geleceğinde Esad'a bir rol verilebileceği noktasında ki muhtemelen İsrail'de alışmış olduğu, istediği zaman Suriye'yi vurabileceği, hareket ettiremeyeceği bir Esad'ı bağımsız bir Suriye'nin, yeni bir Suriye'nin yerine tercih edecektir ki onlar için Esad uğraşılabilir bir devlet başkanı ki bu noktada bahsettiğim aktörlerin çıkarlarının kesişeceği mi yoksa çatışacağı mı önemli mesele ama ben ilk etapta Türkiye açısından okursam Fırat'ın batısı ve M4'ün kuzeyinin tamamen kısa vadede temizleneceğini, ikinci aşamanın da muhtemelen pazarlık konusu olacağını düşünüyorum. Ama Rusya için öncelik İran değil. Rusya ile ilgili eğer Rusya açıktan bir saldırı gerçekleşmezse ben Rusya'nın çok radikal bir eylem gerçekleştireceğini düşünmüyorum. Evet, hastane saldırısı çok önemli bir gösterge ama hatırlayalım Rusya'nın ilk Halep operasyonunda gerçekleştirdiği saldırganlığı düşünürsek şu an kontrollü bir süreç götürmeye çalıştığını düşünüyorum.
Üslerini koruduğu sürece mi diyorsun? Peki. Peki sıcak görüntülere tekrar dönelim. Efendim Hama'nın kuzeyindeki ki Halep'ten sonra HTŞ öncülüğündeki onu da konuşalım isterim Sayın Atacan. Evet. Sizin de iyi bildiğiniz bölge, dolayısıyla gruplara da hakimsiniz. Soruyu size yöneltmek isterim. Şimdi Hama'daki ilerleyiş devam ediyor. Sonrası için planları var mıdır bu grupların ve ayrışmaya başlarlar mı? Öyle bir duruma gelinir mi?
Şimdi efendim demin bir örnek vermem gerekirse Menbiç'te dedik ki Fırat ikiye bölüyor. Yani batı ve doğu diye. Doğuya geçmemizi biraz değil çok zor olduğunu söyledim ve büyük bir engelleme olacak. Aynısını benzerini daha doğrusu Hama için söylüyorum. Hama Fırat Nehri yerine büyük bir dağlar vardır orada. O dağların Hama şehriyle Humus ve Şam'a giden yolu ayıran bir dağdır. Büyük ve uzun dağlardır. Yani böyle nasıl anlatayım? Kilometrelerce süren bir dağ silsilesidir. Bu dağlar iki, yani rejimin en güvendiği aile, insanlar, ona destek veren yapı hep orada. İkincisi bu taraf, yani bizim şu ana kadar destek verdiğimiz Milli Ordu ve diğer HTŞ'nin yanında olanlar oraya kadar,
HTŞ'nin Türkiye tarafından terör örgütü olarak
Tabii tabii.
tabii hayır, HTŞ ile olanlar
gruplandığını altını çizelim.
2018 yılından bugüne.
diyorum ben, diğerlerini kastettim. Onlar da biliyorlar ki bu tarafa doğru oradaki köy kasabaları ele geçiriyor. Yani o dağlar silsilesi bir sınır olacak. Rejim eğer mutlaka da kabul etmiş durumda, görüntü öyle. Çünkü kendisinin durduğu, beklediği askerlerini orada şu anda oraya kadar çekildiği iddia edilen o dağların etekleri, yani o bir taraf.
Göstermek ister misiniz haritadan?
Yani burada haritada şöyle göstersem daha mantıklı olur.
Dağlar bu sırada mı, böyle mi?
M5'in üzerindeki kabul edelim ama bu dağların bu tarafında kalmış oluyor. Dağlar biraz daha ileride batıya doğru gidiyor. Bu tarafta sahil tarafına doğru gittiğimiz zaman Esad'ın güçleri bu tarafta, bu tarafta da HTŞ'nin ve bizim milli ordunun destek verdiğimiz unsurların bulunduğu yer.
O zaman şöyle mi diyelim, Halep'te hızlıca çekildi Esad güçleri.
Tabii işte aynen.
Savunma hattını bu noktaya mı kuracaklardır? Esad ve destekçileri.
Tabii çünkü bu hattı kaybettiği anda artık yollar hepsi, yani bütün Suriye açılmış olacak. Bu dağlar silsilesini elde edebilirse milli orduyla HTŞ birlikte bu bölgeyi kontrol altına aldıkları zaman sahil de bitmiş, Şam'a kadar da Humus'a kadar da duracak, önlerinde hiç kimse kalmamış olacak.
Şimdi bunu yapabilmesi için destek alması lazım Esad rejiminin. O desteği kimden alacak onu konuşalım. Şimdi kimden, İran'dan mı alıyor?
Alıyor efendim.
Kimden alıyor? Rusya veriyor mu?
İran'dan da Rusya'dan da Arap ülkelerinden de İsrail'den de aldı. İsterseniz demin hocamın belirttiği bir noktaya değinmek istiyorum. İki tane nokta, onlara da müsaade ederseniz şimdi.
Lütfen buyurun.
Şimdi İran'ın iddiaya göre Amerika istiyor çekilmesini. Evet, ama nereden istiyor? Bu bölgelerden istiyor. Yani şimdi demin söylediğimiz Humus ve o bölgelerden. Çünkü buradan Lübnan'a ve Hızbullah'a istediği zaman rahat ulaşabiliyordu. İran'ı yani Suriye'nin doğusunda kalmasında bir sakınca yok. Orada da durum...
Şöyle diyebilir miyiz? Çölün içerisine atmak istiyor.
Aynen. Güçleriyle birlikte ve gerektiği zaman da Esad'a değil istediğine destek olsun. Ama İran'ı tamamen bertaraf etmek istemiyor Amerika. Nitekim Reuters'ın iddiasına göre işte bu sizin SEZES dediğimiz yani o yaptırımları da kiminle anlaşmak istiyor? Amerika kime önerdi bunu? İran, Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail ve rejim. Demek ki dışlanmıyor İran. Tam tersine İran'la oturup pazarlık yapılıyor hala ama belli bir yerde kalmak şartıyla, yani o bir taraflara girmemek şartıyla. Dolayısıyla bizim için İran hala en büyük tehlike. Özellikle PYD'ye vermiş olduğu destekten dolayı. Nerede? İşte Rakka Deir bölgesinde. Çünkü orada PYD'ye en büyük desteği veren aslında İran. Rejimle birlikte tabii. Amerika ile birlikte. Rusya da bu tarafta aslında. Rusya daha fazla batı tarafında veriyor. Ama unutmayalım ki Haseke şehrinde de ortak şehir. Rejim, Rusya, Amerika, İran ve bütün bize karşı olan güçler Haseke şehrinde birleşmiş durumdalar. Hepsinin de üssü var. Hepsinin de.
Tekrar döneriz İran'a.
Dolayısıyla ilginç bir konu. Biraz erken de bunları söylemek ama biraz zorlanacağımız gibi görünüyor.
Erken de olsa konuşalım mı o zaman? Deir Zor'da sizce neler oluyor Sayın Tuncer?
Evet.
Oranın önemi nedir? Çünkü YPG orada da yine hakimiyetini genişletmeye devam ediyor terör örgütü bir yandan. Orada nasıl bir hazırlık olabilir Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte?
Yani bugün sahadan gelen bilgiler, özellikle Tel Rifat'ın terk edilmesi, Halep'in önemli bir kısmının terk edilmesi aslında yığınağın Münbiç'e değil Deir Zor'a yapıldı. Bu da bizzat Amerika Birleşik Devletleri'nin isteğiyle PKK'nın orada Bir hattı koruması özellikle isteniyor.
Petrol sahaları nedeniyle.
Kesinlikle ve bugün sahadan gelen bilgi, doğruluğunu teyit edemedim. Bekir Hocam çok daha iyi bilir. İran milisleriyle PKK'nın çatışmaya başladığı noktasında. Tabii ki PKK bu noktada İran'la beraber hareket ediyor desek de asıl sahibinin Amerika Birleşik Devletleri olduğunu biliyoruz. Ki Deir ez-Zor'da belli bir hatta o İran çölü vurgusunu aslında az önce pardon Suriye çölü vurgusunu onun için yaptık. Daha güneye, daha içine atarak evet İran kalabilir ama belli bir noktada kalabilir. İran ve Lübnan arasındaki bağlantıyı kesmek. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri şunun farkında. Irak'ta 11 Eylül sonrası kurulan yapının yeni yeni bir devlet mekanizmasına dönüşmesi ve bunun tehlikeye girmesini de istemiyor ve Irak siyaseti için en büyük tehdit aslında bizzat İran'ın ta kendisi ve Amerika Birleşik Devletleri Irak'ta yeni bir istikrarsızlık istemeyeceği için İran'ı hem kontrol altında tutmak hem de aslında İran istikrarını sağlamak istemekte. Ama bu noktada İran son birkaç gündür yaptığı çıkışları yapmaya devam ettirirse, bugün nasıl deyim yerindeyse çok özür dilerim, İranlı milislere sopa attırılıyorsa Deir ez-Zor'da benzer şeyin Irak'a taşınması ihtimali de var. Ama Irak içerisindeki Şiilerin bir kısmı tamamen, özellikle Bedir grubundan bahsedersek hocam daha iyi bilir, İran'a biat etmişken bir de Sudani gibi tabii şu an özellikle Bedir grubu milislerinin geldiğini görüyoruz.
Evet, tabii. Ve şu anda gelenler de onlar, pardon hocam. Suriye'ye gelen de onlardır. Geldi.
Ama Sudani İran konusunda bir mesafe kurmak istiyor ki Türkiye ile olan ilişkilerini geliştirmek istiyor.
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün Sudani ile yaptığı görüşme o yüzden de çok kritik. Bir kez daha aktaralım.
Çok önemli.
Geçtiğimiz saat diliminde tamamını aktarma fırsatımız olmamıştı. Ne olmuştu? İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada o görüşmeye dair Cumhurbaşkanı Erdoğan o görüşmede Türkiye'nin önceliğinin sınırlarının ötesindeki sükunetin korunması ve sivil halka zarar verilmemesi olduğunu belirtirken Suriye'nin birliğine, istikrarına, toprak bütünlüğüne önem verildiğini ve bu konuda Irak'la aynı noktada olduklarını belirtti. Bu vurgular elbette çok çok önemli. Hemen önceki gün Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Iraklı muhatabı Fuat Hüseyin'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirmişti ve orada da Ankara ile Bağdat arasında koordinasyonun olduğunun altı çizilmişti. Tam da son yıllarda, özellikle son bir senedir çok çok yakınlaşmışken ilişkiler ve işbirlikleri varken, kalkınma yolu gibi bir proje gündemdeyken, terörle mücadele açısından Irak bu kadar kritikken orada istikrarın sağlanması ve bozulmaması İran eliyle elbette Ankara için önce.